Merhabalar, TEB Yatırım YouTube kanalında bu hafta global piyasaları Balı Fırat Ekin'le birlikte konuşuyoruz.
Magnificent 7 dediğimiz, Mega 7 dediğimiz hisselerden mesela Tesla gibi, Apple gibi hisseler ciddi satış yediler. Tabii burada Tesla'nın kar marjlarının da düşmesinin büyük etkisi oldu.
Yani şu anda böyle çok ayrışan, yani bilançolar kötü, beklenti kötü ama fiyatlar yukarıda gibi bir görüntü sezmedim bilanço sezonunda. Öyle bir şey var mı? Yani böyle beklentilerle ya da piyasa fiyatlamasıyla bilançoların ayrıştığı?
Bono tarafında sıkıntı olursa, yani bono faizleri daha da yükselirse bu piyasayı negatif olarak etkileyebilir. Yani yapışkan enflasyon var. Diğer benim baktığım başka bir veri de Amerikan gayri safi yurt içi hasılası GDP'si iyi geliyor ama gross domestic income'la arası, yani halka yansıyan taraf, gelir tarafındaki ayrışma çok fazla.